Şuradan ekranımı paylaşayım bir de. Şu anda ekranımı da görüyor olmanız gerekiyor. Değil mi? Var mı bir sıkıntı? Ekranda görebiliyorsunuz. Tamam. Şimdi proje için size bir akış şeması hazırladım. Aslında detaylı bir şekilde anlatan süreci, her şeyi özetleyen bir akış şeması var. Artık hani bugüne kadar size sistemin genel mimarisini gösteren bir şablon vermiştim. O şablon üzerinden bir şeyleri yapmayı hedefliyorduk. Artık ikinci aşamada şöyle bir parametre izleyeceğiz. Şöyle bir yol izleyeceğiz. Bu akış şeması sizin neler yapmanız gerektiğini ortaya koyan bir prensip ve gördüğünüz gibi zor bir süreç yok. Bundan önceki dersin web sayfasını kontrol ettiyseniz kriptarium.com/ymgk yazılım mühendisliği güncel konuların kısaltması. Orada şunu gördünüz. Yapılacak şey birçok farklı iş paketinden oluşsa, birçok farklı parametre içerse de aslında çok basit süreçlerden oluşuyor. Uygulamaya başladınız, bir mobil uygulama gerçekleştireceksiniz. Bu yazdığınız, açtığınız mobil uygulamayı açtığınız zaman süreç başlayacak. Kullanıcı ne yapacak? Burada temel hedefimizden bir tanesi neydi? Bir görüntü şifrelemek. Bir görüntü seçecek kullanıcı. Bu görüntüyü seçtiği zaman ilk başlangıçta bu görüntü içerisinde kaç tane pikselin olması gerektiğini hesaplaması gerekiyor. Bunun renkli bir görüntü olduğunu düşünürsek renk bileşenleri red, green, blue diye 3 tane kanaldan oluşacak. Bu üçün oradan geliyor. M resimdeki satır sayısı, N değeri sütun sayısını gösteriyor. Her bir piksel 0 ile 255 arasındaki bir tam sayı desimal değerle ifade edilir. 0 ile 255 arasındaki herhangi bir sayıyı da 8 bitle ifade ettiğimizi biliyoruz. O halde bizim pikselimizin toplam T adet bit içerdiğini biliyoruz. Herhangi bir resim seçtikten sonra. Burası hangi aşama baktığınız zaman aslında iş paketi 5 içerisinde başlıyor. Kullanıcı ne yaptı? Mobil uygulamasını açtı ve bir resim seçti. Ardından bu iş paketi 4'e ne talep ediyor? T tane bit talep ediyor. Rastgele bit anahtar üretmesini talep ediyor. Aynı zamanda iş paketi 5 kendi içerisinde yaptığı şey ne vardı? Çeşitli dönüşüm fonksiyonları vardı. Bu dönüşüm fonksiyonlarında seçtiğim görüntüyü, iki boyutlu dizi olan görüntüyü o okuma desenlerine göre tek boyutlu bir P dizisine oluşturulması, dönüştürülmesi gerekiyor. P dizisi kaç tane elemandan oluşuyor? T tane elemandan oluştuğunu düşünüyoruz. Artık bunu biz bilmiş oluyoruz.
İş paketi 1 içerisinde yapılacak şey neydi? Aynı zamanda mobil uygulamayı açtığı zaman o mobil cihazın RAM bilgisini okuyacaktı. 1 bit de okuyabilir, 5 bit de okuyabilir, 1 megabit de okuyabilir, 1 GB'lık veri de okuyabilir. O tamamıyla size kalmış bir noktaydı. Burada yapacağı şey neydi? Orada okuduğu RAM verisini bir kriptografik özet fonksiyondan geçirmesini istiyorduk. Burada kullanacağımız en son standart olarak da SHA-3 fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu uygulamada gerçekleştirilmesi gereken bir konu. Minimum gereksinim bu. Ben bu videoda minimum gereksinimleri anlatıyorum. Bir sonraki videoda da uygulamanızda artı puan katabilecek unsurların neler olduğunu da detaylandırmaya çalışacağız. Varsayılan özelliklere ek olarak neler kullanılabileceğini ifade ediyoruz. SHA-3 fonksiyonunun yaptığı şey girdi ne olursa olsun bunu 256 bitlik çıktılara dönüştürmek. Her seferinde 1 bit de verseniz, 10 bit de verseniz, 1 GB de verseniz hep size çıkışta ne değerini verecek? 256 bitlik değer verecek. Ve bu 256 bitlik değerleri bir S dizisinin içerisine eklemek istiyoruz. Burada bakın bir döngü işlemimiz var. Buradaki kullandığımız şey ne? Bu dizinin boyutu bizim burada seçtiğimiz t tane bitten hesapladığımız t değerinden daha büyük oluncaya kadar bu işleme devam edecek. Yani sürekli RAM'den başka bir değer okuyacak. Bu okuduğu değeri SHA-3'ten geçirecek. 256 bitlik bir değer elde edecek. Bu 256 biti S dizisinin içerisine ekledi. Baktı uzunluğu hala daha T'den küçük, bir daha RAM'den yeni bir veri okuyarak bu işlemi gerçekleştirmeyi sağlayacak. Bu da gene hangi iş paketinin içerisi? Şurada gösterdiğimiz şu 4 adım, şuradaki döngü iş paketi 1'i bize temsil ediyor. İş paketi 1'i niçin kullanıyorduk? Kullanıcının ayrıcalıklı bir saldırgan olmasını önleyebilmek için bu yapıyı kullanmıştık. Gene hatırlarsanız iş paketi 1'deki bu değer kimin içerisine geliyordu? İş paketi 3'ün içerisine geliyordu. İş paketi 3 bize neyi sağlayacaktı? O anahtarları üretecekti. Bizim bir iş paketi 2 değerimiz vardı. O iş paketi 2'deki değerler bize çeşitli başlangıç değerleri verecekti. Biz buradaki o başlangıç değerlerini iş paketi 2'yi biz size hazır olarak sağlayacağız. Herhangi bir başlangıç değerini seçip oradan 1 milyon tane bit değeri üretmenizi istiyoruz. Oradaki sözde kodu vermiştik. Burada da her seferinde bir tane 1 milyon bit üretiyoruz. Ürettiğimiz 1 milyon biti bu sefer X isimli bir diziye ekliyoruz. Burada da yine bakın kontrol ettiğimiz şey ne? Eğer ürettiğimiz X değerinin uzunluğu T'den daha küçükse yeni bir başlangıç değeri seçip yeni bir 1 milyon bit uzunluklu bir dizi daha üretip bunu kendi içerisine ekliyoruz. Daha sonra da burada elde ettiğimiz değerleri ikisini XOR'layarak anahtar değerimizi üretmiş olduk. Anahtar burada ürettiğimiz K dizisinin bir boyutu, K dizisinin boyutu ne kadar? T kadar olduğunu garanti etmiş oluyoruz. Ve daha sonrasında iş paketi 3'ten gelen bu K değeri iş paketi 4 aracılığıyla tekrardan neye gönderiliyor? İş paketi 5'e, iş paketi 5'te P ve K'yı XOR'layarak şifreli görüntüyü elde ediyor ve algoritma durmuş oluyor.
Algoritmamızın basit şablonu buydu. Tekrardan özetleyecek olursak 5 tane bizim iş paketimiz, 6 tane iş paketimiz vardı. Birinci iş paketimiz cep telefonunun, akıllı telefonun RAM verisini okuyarak oradan belirli bir değer elde etmek. Burada elde edeceğimiz değerlerin hepsi ne kadar olmak zorunda? Seçtiğimiz, şifrelemek istediğimiz görüntünün boyutuna bağlı. Buradaki görüntünün boyutunu da T olarak isimlendirdik. Eğer burada gri seviyeli bir resim seçiyorsanız artık burada 3 olmayacak. M çarpı N çarpı 8 kadar bir değer olmuş olacak. Yaptığımız şey buydu. RAM'den bir değer elde ettik ve bizim tasarladığımız rastgele sayı üretecinden bir değer elde ettik. Bu ikisini XOR'layarak bir K anahtarı elde ettik. K anahtarı resim kaç tane bit içeriyorsa o kadar bit içeriyor. Bu ikisini de XOR'layarak mükemmel bir şifreleme algoritması tasarlamış olduk. Şimdi var mı bu tarafta bir soru? Bu akış şeması herhalde ki kişilerin problemini ortadan kaldırıyor diye düşünüyorum. Çünkü büyük resim üzerinde anlattık neler yapacağınızı, sözde kodları yazmaya çalıştık. Ama bu akış şeması artık aslında bunu sizden bekliyordum ben. Grupların içerisinde bunu çıkartanlar da vardır belki mutlaka ama daha ayakları yere basan bir şekilde ilerleyebilmek için bu akış şemasını ortaya koyduk. Ya artık her şey çok bağlı. Şuradaki solda gördüğümüz başladan itibaren mobil uygulama açtı, şifrelenecek görüntü seçti, görüntünün piksellerini hesapladı. Bu pikselleri orada verdiğimiz zikzak veya böyle testere dişi vardı, Z şekilleri vardı. Farklı bir dönüşüm yöntemleriyle tek boyutlu bir diziye dönüştürdük. P dizisine dönüştürdük ve burada yaptığımız aşama şu sol taraftaki işlemlerimiz bizim iş paketi 5'in ilk kısmını tamamlamış oldu. Biz seçtiğimiz resmi tek boyutlu bir bit dizisine dönüştürdük. P dizisini elde etmiş olduk. İş paketi 1 kapsamında akıllı cihazımızın RAM'den herhangi bir noktasındaki bir veriyi okuduk ya da istediğiniz bir alanı okudunuz. Bu tamamıyla size kalmış. Ama RAM kontrol edilemez olduğu için Random Access Memory rastgele erişimli olduğu için bu sebeple oradan herhangi bir veriyi okuyoruz. Ve nereye okuduğumuz bizim için önemli değil. Ne kadar okuduğumuz bizim için önemli değil. Tabii ki bu önemli bir tasarım kriteri ama biz burada SHA-3 uygulayarak her seferinde giriş ne olursa olsun 256 bitlik çıktılar elde ediyoruz. Bunu ne kadar süreyle devam ettiriyoruz? T kadar oluncaya kadar. Niye? Çünkü bizim T tane bit şifrelememiz lazım. Aynı şekilde bizim tasarladığımız bir anahtar üreteç algoritmamız vardı. Buradan da gene T tane bit elde ediyoruz. Bu ikisini XOR'layarak bir güvenlik sağlıyoruz. En sonunda da burada elde ettiğimiz anahtarla da bizim resmimizin bitlerini XOR'layarak şifreli görüntümüzü elde ederek sonuca ulaşmış oluyoruz.
Şimdi burada iki tane önemli kısım vardı bakacak olursanız. Bunlardan bir tanesi şu resmin piksellerine nasıl ulaşılabileceği. En ciddi yaşanan sıkıntılardan bir tanesi oydu. Diğeri de şuradaki iş paketi 3'teki şu rastgele sayı üreticinin detaylarını vermekti. Buradaki detaylar yoktu. İş paketi 1 kapsamında sizin bu bir araştırma sorunuzdu. Buradaki iş paketi 4 kapsamındaki web servis yazacaksınız ve burada bir de bir mobil aplikasyon yazacaksınız. Aslında bunlar standart bir yazılım mühendisliğinin çok basit şekilde yapabileceği konuları oluşturuyor. Ben size bir iyilik daha yaptım. Daha önce benim birinci sınıflara ya da bu bir ara nesne tabanlı programlama dersine girmiştim herhalde ki. Orada nesne tabanlı programlamanın özelliklerini anlatırken hani birazcık da zevkli olsun diye basit bir şifreleme algoritması onlara tasarlamıştım. Aslında o basit dediğimiz şifreleme algoritması sizin burada iş paketi 3'te kullandığınız anahtar üreticini yapılarını burada gösteriyor. Size bakın bu kodları da veriyorum. Artık elinizde her şey var bu tarafta. Yaptığımız şey şu, hani şu lojistik kısmını, anahtar kısmına sonra gelelim. Bu bütün programlama dillerinde olan bir özellik. Burada ben C# üzerinde bunu gösteriyorum. Aynısı Java'da da var, Python'da da var, hani MATLAB'da da var. Hangi programlama dilini kullanıyorsanız mutlaka o programlama dilleri böyle basit size araçlar, hazır tool'lar sağlıyor değil mi? Yüksek seviyeli programlama dilleri kullanıcıların işlemlerini kolaylaştırmak için bu tip bir yapıyı kullanacak. Bakın yaptığınız şey şöyle bir tane, bu aslında şu andaki bilgisayarımda Visual Studio yüklü olmadığı için arayüzünü size gösteremiyorum ama kodlardan bunun ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Bir tane form var. Butona tıkladığınız zaman dosya aracılığıyla resmi seçmesini sağlıyorsunuz. İşte bir diyalog kutusu koymuşuz burada. Bir resim seçmesini istiyoruz. Burada seçtiği dosyadan Picture Box içerisine artık belirlediğiniz resmi almış olduk. Başka da bir işlem yapmadık. Şimdi burada yapacağımız şey şu değil mi? Şu şekilde de onu göstermiştik. Yapacağımız ne? Şifreli bir görüntüyü seçti. Kod kısmı bakın burada artık elinizde var. En azından C# programlama dili için. Siz artık bunu benim yapamam diye bir alternatifiniz yok. Yani ben 4. sınıftaki bir öğrenciye ne yapayım? Yani bunun üstüne daha ne koyalım onu bilmiyoruz. Şimdi şu T tane piksellerin veriyi elde etmemiz gerekiyor değil mi? T adet biti elde etmemiz gerekiyor. Bakın onun içinde bir tane gene burada bir fonksiyon yazmışım. Ne yaptım? Burada resmi seçtim. Bu picture box bana resmin piksellerine ulaşma imkanını sağlayacak bitmap nesnesi diye bir nesne varmış değil mi? Nesne yönelik programlamanın avantajlarından bir tanesi. Bu C++'da da vardır. Buna denk gelen C kodu da vardır. Hatta öyle programlar var ki değil mi? Otomatikman burada C#'da yazdığınız kodu Java'ya, C#'a, Python'a otomatik olarak çevirebilir. Google'da aratırsınız online converter from C++ to Java dediğiniz zaman C++'daki bir kodu Java'ya çevirir. Burada verdiğimiz kod ne? C# kodu. Bunu çok rahatlıkla istediğiniz programlama diline çevirebilirsiniz. Bizim piksellerimizin değerleri sürekli neydi? Bakın 256 bitlik değerlerdi değil mi? 0 ile 255 arasındaki bir resim değeri veriyor. Bakın otomatik olarak o nesne bizim kaç tane satırdan genişliği ve yüksekliğinin ne olduğunu bize otomatik olarak veriyor. Biz burada otomatik olarak renkli görüntüleri seçtiğimiz için de 3 tane, yani benim hangi resmi seçersem seçeyim şu kadar boyutlu bir dizi oluşturmam gerekecek. Burada benim yazdığım kodu birazcık farklı veriyorum ki her şey armut piş ağzıma düş olmasın. Benim buradaki kullandığım şifreleme algoritmasında bit bit şifreleme yapmıyorum. Piksel piksel şifreleme yapıyorum. Sizin sistemde istediğim şey ne? Bit bit şifreleme yapmanız. Bakın onun için buradaki 8 oradan geliyor. Her bir pikseli 0 ile 255 arasında olan o desimal değeri 8 bite dönüştürmeniz gerekiyor. Sizde de böyle bir kolaylık olsun. Ne kadar artık onu bir şekilde yapın. Bunun iki boyutlu bir dizi, iki boyuttaki bir diziyi iki tane iç içe for döngüsüyle okuyabilirim. İşte burada şey o. Bakın aynı zamanda bir tane color nesnesi varmış. Bunun diğer programlama dillerinde de karşılığı var. İşte bu color nesnesinin red, green, blue bileşenleri var doğrudan. Bunları tam sayıya çevirerek de ulaşabiliyorum. Ben buradaki her seferinde 1, 2, 3 diye red, green, blue'leri ardı ardına ekleyerek her seferinde de 3 arttırarak, çünkü bir seferde bir piksel okuduğum zaman 3 bitte 3 tane bir renk bileşenini okuduğum zaman red, green, blue'dan oluştuğundan dolayı aynı seferde 3 tane piksel okumuş gibi oluyorum. Ve böylelikle dizimin içerisine 0 ile 255 arasında oluşan, değerleri oluşan piksellerin hepsini elde etmiş oldum. Sizin yapacağınız şey ne? Buradaki bu orijinal desimal değerleri bit değerine dönüştürmek. Onun da desimal otomatik olarak aslında burada bir kod da yazabilirsiniz değil mi her seferinde? Google'a yazdığınız zaman çıkıyor. How to convert decimal to binary dediğiniz zaman otomatik olarak kodlar çıkacak. Bunları birinci sınıfta gösterdiğimiz şeyler, size anlatmaktan bazen utanıyor kendimi de hissediyorum. Yaptığımız şeyin ikisini XOR'layacaktık. Bir taraftan bir anahtar ürettik. Bakın burada kaotik anahtar dediğimiz o kısımdan oradan bir anahtar geldi. Orijinal verim var. Bunların her birinin teker teker piksellerini yapacağım işlem XOR. Buradaki çoğu zaman bazı programlama dillerinde bunun üst alma olarak karşılaştırılıyor. Ama bunun yaptığı şey ne? İkisini XOR'lamak. Aslında bizim burada gösterdiğimiz şey aynısı. Bir anahtarı elde ettiniz. Resim tek boyutlu bir dizi. Bu iki dizinin her bir elemanını teker teker XOR'ladığınız zaman sonuca ulaşmış olacaksınız. Şifreli bir görüntü elde ettim. Bu sefer buradaki değerlerin hepsi birer piksel değeri. Bunun tekrardan resme dönüştürülmesi gerekiyor. Bakın onun kodu da bu sefer tekrardan var. Yaptığım şey ne bu sefer?
Elde ettiğim her bir bite karşılık gelen renk kodunu oluşturmak ve bu renk kodlarından da bakın şöyle bir özellik varmış. Bunu bulmak asıl önemli olan. Diyorum ki ben m çarpı n tanelik bir resim oluştur. M tane satır, m tane sütun. Bunlar da zaten önceden belirlediğim değerler. Her bir pikselin de red, green, blue bileşenleri de bunlar olsun. Buna göre otomatik olarak sonucu da elde etmiş, bu değerleri de oluşturmuş oluyorum. En sonda da bakın burada daha kapsamlı olarak da şifreleme aşamasını gösteriyor. Resmi seçtim. Resmi seçme aşamasında yaşayabileceğim sorunlarla alakalı istisnai durumları burada yönettim. Kullanıcıya ilgili mesajları verdim. Bir tane bitmap nesnesi oluşturdum. Resmin satır sütun değerlerini elde ettim. Orijinal veriyi buldum bu tarafta. Anahtar değeri elde ettikten sonra şifreleme işlemini gerçekleştirdim. Daha sonra da şifreli görüntüyü, orijinal görüntüyü verdim. İhtiyaç duyuyorsam bunların verilerini herhangi bir dosyaya ya da yazdırma işlemini de bunun içerisinde gerçekleştirmiş oldum. Yani artık biz buraya ulaşamıyoruz diyemezsiniz. Hakikaten bak ben bunları birinci, ikinci sınıfta anlattığım basit kod blokları. Böyle bir sistem tasarlamanın zor bir tarafı asla yok. Buradaki yenilikçi yöntemlerden bir tanesini siz bunu bir mobil uygulama içerisinde gerçekleştireceksiniz. Mobil uygulamaya da basit bir arayüz yazıyorsun. Mobil uygulamaya girdin, seç diyor adam dosya yolunda. Herhangi bir görüntüyü seçti. Görüntüyü seçtikten sonra onun piksellerine ya da bitlerine ulaşmanın ne kadar kolay olduğunu size C Sharp'ta göstermiş oldum. Daha sonra buradaki sizi etkileyecek unsurlardan bir tanesine RAM bilgisini okumak. Burası da bir güncel bir konu olsun, hani size gösterilmeyen bir şeyde ilk defa bir tarafta bir şey yazabilirsiniz. Burada anahtar üreticinin yöntemini gösterdik. Burada koda tekrardan geri dönelim. Bakın video 2'de dersin web sayfasında o sözde kodu anlatmıştım. Burada onu kodlarını da görebilirsiniz. Şurada yaptığımız şey. Bu başlangıç değeri biz size vereceğiz, değil mi? Onu söylemiştik. Bakın burada vereceğimiz o başlangıç değerlerinden bir tanesi. A'nın değeri sabit 4'tü. 1 milyon kere değer üretiyorum. X'in burada eski değeri A çarpı. Burada şey de diyebilirsiniz de hiç buna gerek de yok. Biz burada X yeni demiştik. Daha sonra her seferinde X yeniyi bir sonrakinde X eski diye atamıştık. Siz de şunu kontrol etmiştik oradaki yazacağımız kodda. 0.5'ten büyük küçük olarak karşılaştırın demiştik, değil mi? Burada yaptığımız şey de burada farklı bir dönüşüm algoritması kullanmışız örneğin. Sayının son 4 basamağını alıp doğrudan ona mod 256 uygulayarak bir seferde bir veriden 8 bitlik değer elde etmişim. Hani bu algoritmada bizim amacımız şeydi ya, piksel piksel şifreleme yapmak, ama sizde istediğimde bit bit şifreleme yapmak. Yani hazır şeyi de size vermek istemiyorum. Kodu da vermek istemiyorum ki o tarafı da siz yapıp bir şey elde edebilirsiniz. Tamam. İnşallah artık bundan sonra Yapacağınız herhangi bir şey kalmadı. Bu kadar basit işlemleri de kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. İş paketi 2'yi ben veriyorum. Buradaki sorulara hızlıca cevap verecek olursak 12 tane ben size değer vereceğim. O 12 tane değerden seçip seçip kullanacaksınız. Zaten kodu da burada yayınladım. Her programlama dilinin resim seçme şablonu farklıdır. Sizin onu kendi içeriğinizde uygulamanız gerekiyor. Başka soru var mı? Tamam, her şeyi yapmışsınız. Dönemin artık da bundan sonraki videoda artık her şeyi verdim. Armut piç ağzıma düş hani. Bu kadar kısmı hani o kötü tarafı söylemek istemiyorum ama hani şey var, akış şeması var, detaylar var. Bu kadar kısmı hani herkes arasında şey yapsa, birkaç lira toplasa freelancer siteler var ya, Hintlilere bunu bedavaya yaptırırsınız neredeyse ama size bir faydası olmaz. Ben arka tarafta bu sefer hani önemli olan bunu mobil uygulamanın içerisine gömmek olacak. Bir sonraki aşamada onların tanıtımı olacak. Geri kalan iş sizde, top sizde. Artık daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Bir sonraki dersimiz artık Cuma günü dersimiz yok herhalde ki. Ben yeni haftaya yeni ayrıntılarla geleceğim. Ama bu arada sizlerin bir şeyler daha yapmanızı bekliyoruz. Evet, backend sadece key üretiyor. Onun da sözde kodunu ben verdim. Burada şeyi de göstermiş oldum ama bakın buradaki mantıkla bizim sizden istediğimiz mantığa dikkat edin. Benim şurada gösterdiğim kod bloklarında, bu kod bloklarını da yayınlamayayım. Videoda siz durdurup durdurup tekrardan izlersiniz ki şey olmasın. Hani burada bakın aradaki farkı anlıyor musunuz? Algoritma farklı. Ben burada ne yapıyorum? Piksel piksel seçip burada değerleri de piksel piksel üretiyorum. Ürettiğim değer ne? Şu denklem sizde de bizde de aynı şey tarafında, değişken tarafta. Biz buradaki ürettiğimiz değerin 0,5'ten küçük büyük olmasına göre her seferinde bir bit değeri üretiyorduk, değil mi? Bakın burada ne yapıyoruz? Bir değer hesaplıyoruz. Hesapladığımız değerin virgülden son 4 basamağına bakıyoruz. Bakın burada da ince bir kod yazılmış. Bazen sayı o kadar büyük çıkıyor ki sayıyı E formatında gösteriyor, değil mi? O floating point aritmetiğinde. Burada onu şey yapmışım mesela. O parametreleri göz ardı etmişiz. Hangi virgülden sonraki son 4 basamağı alıp o son 4 basamağa mod 256 uygulayıp direktmen şifreleme yapmışım. Sizin burada bit bit yapmanız gerekecek. Ya da burada veriyi teker teker okurken piksel piksel almışım. Ama siz o pikselleri bir daha bit bit dönüştüreceksiniz. Backend tarafında gene bunları herhalde ki insanlar gerçekleştirebilir. Çok zor bir şey değil. Ama birazcık daha hani mobil ekibi bizim için şey olacak.
Mobil ekibin de yapacağı bir şey yok. Hani çok sade bir tasarım var. Uygulamaya girdin, bir tane şey var, buton seçti, şifreli seçtikten sonra şifrele dedi, şifreli görüntüyü üretti. Ondan sonra onu herhangi bir yerde paylaşma için seçenek olacak. Hani mobil tarafta da öyle ahım şahım bir şey istemiyoruz ki, uygulama istemiyoruz ki. Mesela seçti, şifreledi, paylaş deyip ondan sonra WhatsApp'ta, şurada burada mail olarak göndermesini sağlayacak. O da zaten standart süreçler. Başka herhangi bir iş yok. Bir grup belki iş paketi 1 içerisinde karşımıza çıkacak. İş paketi 1'in RAM'in nasıl okuduğu bizim için. Bakın gruplar arasındaki fark şuralarda çıkacak. Bir sonraki aşamada nerelere nasıl puan vereceğimi ayrıntılarını paylaşacağız. Daha detaylı değerlendirme kriterlerini koyacağız. O zaman daha fazla şey göreceksiniz. Mesela burada SHA fonksiyonu yerine bir yerine 5 tane farklı şey kullanmak bizim için bir avantaj olacak. Burada mesela biz bir anahtar üretici için bit tabanlı bir yöntem kullanıyoruz. Belki o bit tabanlı yönteme alternatif olarak şuradaki yaklaşımı da bir B planı olarak kullanıp bunu da bir varsayım haline getirip, bir seçim haline getirip hangi anahtar üretme mekanizmasını kullansın. Bunları seçimli hale dönüştürdüğünüz zaman belki daha fazla geri dönüş kazanacaksınız diğerlerine göre. Evet, dönüştürebilirsiniz desimalden, çok basit zaten. Virgül 2 dediğin zaman desimal bir sayıyı doğrudan binary'e dönüştürüyor. Zor bir iş yok burada. Her videoda bakın bunun altını özellikle çizdim. Bunu özellikle vurguladım. Sizden beklentim burada 3 tane beklentim var. 1. Daha önce yayınladığım güvenlik videolarını seyredip yaptığınız işlerin oradaki güvenlik karşılıklarını bulmak ve bilgi güvenliği tarafındaki o güncel konular kısmında bir kazanç elde etmek. Mobil taraftaki yapacağınız işlerle arkadaşlarınızla bunları paylaşarak daha sonra bizim için önemli olan şey de proje bittikten sonra onun sunumu çok çok etkili olacak. İlk kısımda onu yapıp ikinci kısımda projenin o sunulabilirlik aşamasını herkesin anlayabilmesi, arka tarafta yaptığımız mekanizmayı anlatabilmek bizim için çok önemli. 3, takım olabilmek. Bakın bu bizim için en önemli unsur. Ben sizin takım olduğunuzda hemfikir olduğumda projeyi bitirmiş olacağız. Başka sorusu, önerisi, eleştirisi olan? O zaman sizi birazcık rahat bırakıyorum. Salı, çarşamba, perşembe üst üste 3 video daha yaparız. Veya da önümüzdeki hafta şey mi oluyor? Vize haftası mı? Ben vize yapmıyorum diye.
Tamam, o zaman önümüzdeki hafta size bir kıyak daha, bir torpil daha geçelim orada. Önümüzdeki hafta video yapmıyorum. Bir sonraki şeyde başlıyoruz. Bir sonraki hafta başlıyoruz. Ama bu emeklerimin karşılığını da en azından göreyim yani. Yani herkes tamam A alsın geçsin ama biraz da kaliteli bir iş çıkartalım, olur mu? Herkese teşekkürler. Haftaya değil o zaman ondan sonraki hafta kendinize iyi bakın. Kodun linkini vermeyeyim ya. Bak o köreltir sizi. Bu kodda çok bir şey yok. Hani çok bir numara yok ya. Bunu nerede istersen bulursun. Bu zaten önceki algoritma 2'deki bu sözde kodu detaylı ben yazdım. Bu sizin kafanızı karıştırır belki. Videoyu da durdurup şeye de bakabilirsiniz. Hani o armut piş ağzıma düş olmasın. Bu zaten şey nesnesini, diyalog nesnesinde picture box'a şeyi atama. Otomatik olarak kod bloğu. Şurada color nesnesinin özelliği. Siz bunu C Sharp, sadece C Sharp ekibi kullanıyorsa bunu görecek. XOR, iki tane dizinin XOR'lanması, tek boyutlu bir dizinin. Bu tarafa baktığın zaman bir renk kodlarının bu sefer de elde ettiğin şifreli görüntünün iki boyutlu bir resme dönüştürülmesi, elde etmesi. Buradaki işlemde arka tarafta anlatılan parametreler. Zor bir şey değil hani. Bir kuş kondurmuyoruz burada. Tamam. Yani siz çok daha zekisiniz. Sizin hiç kimsenin yazdığı koda ihtiyacınız yok burada. Ben sizin bugüne bunları niye ilk hafta vermedim de şey yaptım. Şimdi veriyorum. Sizin neler yapabileceğinizi görmek istiyorum. Dersi 100 kişi alıyorsa şu anda 100 farklı ben şey görmek istiyorum. Öneri görmek istiyorum. Fikir görmek istiyorum. Önce standardı bir oturtalım, ondan sonra da bu detayları konuşalım. Olur mu? Herkese teşekkürler. Oturumu